Sonra şey yaparım. Müzik dinliyordum da. Sonra hava kararmadan size bir canlı yayın yapayım dedim. Merak ediyor olanlar olabilir. Evet, kendimi zayıflamış görüyorum. <laughs> Epeyce zayıfladım. Güneş batıyor bu arada ya. Şöyle göstereyim. Neyse bekleyin, kimse gelmemiş galiba daha. Yakın gözü getirmedim. Uzak <laughs> gözü de görünmüyor tabii. Neyse, gelenler sonra izlerler. Çantamızı alalım. Dolaşalım mı diyeceğim. Dolaşınca titriyor. Onun için dolaşmayacağım. Ama denize yakınız. Şöyle göstereyim. Hemen.
Annemi alıp atıyor ya. Ben şey yapacağım. Manzarayı arkama alıp TikTok çekeceğim. Beni videonun atmak. Ne dedi? Manzarayı arkama alıp TikTok.
Evet, TikTok çekecekmiş. O kadar gereksiz bir mecra görmedim ya. <laughs> Işıklar yandı. Çekimimiz daha iyi olacak yani. Hava hafif serince. Yanımda mont da getirdim. Sırt çantası var ya, onun içinde. Biraz yürüyüş yapmayı planlıyorum. Yürüyüş iyi oluyor ya. Bu hafta bol bol spor yaptım. Ne kadar? Yaklaşık 10-15 gündür sürekli her gün spor yapıyorum. Bir gün bile mola vermedim. <laughs> Ama neyse, bunun şeyini karşılığını almışım. Karşılığını nasıl almışım? Şöyle almışım. 5 kilo falan yaklaşık vermişim. 85 kilodayım şu anda. Dolaşalım istersen daha kimse yokken. Henüz kimse yokken dolaşalım. Kendimi tutarsam kamera tabii titremeyi çok hissetmezsiniz. Merhaba, hoş geldiniz. İki kişinin geldiğini görüyorum. Biri gelmişti biraz önce kaçtı. Işıktan çok fazla uzaklaşmayacağım. Biri ne yapıyor ya öyle? <laughs> Şuraya bakın. <laughs> Gördünüz mü? Amında kalkmış. <laughs> Benim Wi-Fi <laughs> burada Wi-Fi alanı varmış. Çakışırsa yayın kesilebilir. Umarım kesilmez. Göstereyim. Şu şekilde. Işıklar yeni yeni açılmaya başladı. Gün henüz batmadı ama batmak üzere tabii. Telefonumun markası ne? Telefon markası Xiaomi. Size selam verdi. <laughs> Tamam. Agayeva Güney Bey <laughs> size de ya da hanımefendi bilmiyorum. Telefonum Xiaomi. Kamerasının güzel oldu. <laughs> Teşekkür ederim. İyi çıkıyormuşum demek ki. Tabii ışık azalınca kameralar greni çok yapabilir ama cep telefonları bu konuda bayağı iyiler. Hani haklarını yiyemem. Ha, beysiniz, tamam. <laughs> Nereden peki? Hangi ülke ya da şehir? Azerbaycan. Ha, Azerbaycan beni çok izleyen var galiba. <laughs> Kardeş Azerbaycan'a da selamlar. <laughs> Bakü'deyiz. Ha, Bakü'ye gelmiştim ben. 2003, 2004 ve Ege, Ege'de yaşıyormuş. <laughs> Hoş geldin Ege. <laughs> Nasılsın? <laughs> Bakü güzel bir şehir. Yani 2003'te ziyaret ettiğimle 2000 galiba en son 2015 falandı galiba. Tam hatırlamıyorum. İkisi de çok büyük farklar vardı. Kendini çok geliştirmişti. Umarım geliştirmeye de devam etmiştir. Ha, evet öyleymiş. <laughs> Işıktan ayrılmamaya çalışıyorum ama görüntü konusunda da fikir verir misiniz? İyi demişti birisi ama ışığa mı gideyim biraz daha yoksa şöyle deniz arkamda. <laughs> Etrafta ağaçlar var, çarpmamaya çalışıyorum. Yürürken ya da kendimi göstereyim, diğer durumda şey yapayım, etrafı göstereyim ya. Senin canların her türlü iyi. Ha, canlı yayın mı iyi? Ha, teşekkür ederim. <laughs> Şuraya bir yere oturayım, oradan etrafı göstereyim size. Aslında GoPro ile yapmam gerekiyordu. GoPro ile aralarında bir protokol uyumsuzluğu oluyor. Ondan sonra şarj yarıya gidiyor. Doğru düz yapamıyorum. Onun için getirmedim. Telefonla zaten biraz bugün şey oldu. Aklımda öyle bir şey yoktu. Bir anda hadi canlı yayın açayım dedim. Şöyle gösterelim size etrafı da. <laughs> Şimdi geliyor. Gel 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 gel. <laughs> Gördünüz, kaçtı. Kaçtı. <laughs> Arkadan gidiyor. <laughs> Sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaşlar. İnsanları gösterme telif yersin. Ha, tamam, o zaman kendimi <laughs> göstereyim. Telif zaten her durumda yiyoruz da <laughs> sorun değil. Yeter ki videoyu şey yapmasınlar. Ne derler? Yasaklatmasınlar. Şu ışığa doğru gideyim de bari etraf o şekilde hem <laughs> arka planda tamam. İnsanları görün. O zaman telif yemeyiz. Gerçi insanları gösterme derken yani sokakta gösterebilirsin. Yani ne bileyim hani özel alanından girmediğin sürece, yok eğer şey derse de <laughs> daha sonra blurlarız. <laughs> Çünkü <laughs> şey yapıyor. Canlı yayında yapabileceğim bir şey yok. Piknik yapanlar var. <laughs> Şurada görüyorsunuz. Öbür tarafta da var. İnsanlar akşamları buraya. Benim yaşım 59. Sizin yaşınız kaç Güney Bey? Güney, Günay. Nasıl okunuyor bilmiyorum ama. Şimdi yakın gözüm yok. Günay diye yazmışsınız ama.
Ali ismin. İsminiz Ali mi? Ha, memnun oldum Ali Bey. O isim ne? O takma isim mi? <laughs> Nickname mi? <laughs> Ha, tamam, memnun oldum Ali Bey. Siz kaç yaşındasınız? Bir tane mesaj gelmiş, incelemiş bekliyorum. 15 mi? Oo, <laughs> çocuksun da. <laughs> Yani bana göre çocuksun. Çok gençmişsin de. <laughs> Türkiye'yi seviyor musun? Ali. Ali diyebilirim artık. Senden bayağı büyüğüm. Çok seviyorsun. Tamam, bir gün gelebilirsin umarım. Bir ara ben de dünya turu demeyeyim de yani arada <laughs> arada ne diyeyim hani bazı şeylere ülkelere çıkış yapayım diyorum. Gideyim gezeyim biraz, sıkıldım. <laughs> Azerbaycan'a tekrar uğrarım belki. Uğrarsan da haber veririz. Belki görüşürüz Ali. O zaman belki büyümüş olursun <laughs> ya da ne bileyim bir yaş daha büyümüş olursun. Amin. Evet. <laughs> Çantayı şöyle takayım ya. Sırtımda taşımak biraz zor olmaya başladı. Evet. Sırtıma, koluma takınca daha kolay taşınıyor. Neyse o zaman ben yürüyeyim ya. Yürürken de etrafı görmüş olsun. Görüntü çok sallanmıyor değil mi? Yorum yapar mısınız arkadaşlar? Görüntü sallanıyor mu? Yani genelde telefonla yürürken böyle görüntü çok sallanır, rahatsız eder. Çok sallamamaya çalışıyorum ama. Okey. Sevindim. <laughs> Biraz olacak artık mecburen. Çünkü düzeltmesi yok bunlarda. GoPro'daki düzeltmeler yok. Çok rahatsız etmiyorsa ikinci elimle de destek olayım hatta. Böylece hiç şey olmaz. Çok ışıkta mı kaldık ya? Şöyle mi yapalım? Evet, böyle sanki daha iyi gibi değil mi? Hem ışık direkt gelmiyor. Özür neydi öyle? Yüzüne nur inmiş gibi. <laughs> Evet. Bir tek Ali cevap <laughs> yazıyor. Diğerleri izliyor galiba. Tamam Ali, sorun değil. Seninle sohbet ederiz. <laughs> Diğerleri sonra izler. Sen abone misin Ali? Yoksa rastgele hani kaydırırken keşfetten mi düştü bir anda canlı yayın? Şurada mekanlar da var. Size hafifçe göstereyim. Telif yemeyiz bunlardan. <laughs> Hızlı döndü galiba. Bakü'de geldiğimde şehrin merkezinde kıyı şeridi vardı. Orası güzeldi. Şimdi hala öyle mi bilmiyorum da. En son gördüğümde bir AVM falan yapılmıştı. O çok gereksiz bir şeydi bence. Olmasa daha iyi olurdu. Yani şeyi bozmuş. Konsepti, sahil konseptini. Oo, herkes düştü. <laughs> Neyse ben de herkes düştüğüne göre canlı yayını yavaş yavaş bitireyim. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlarda belirtin. Bir sonraki canlı yayınımızı Antalya'da nereden istiyorsanız orayı da belirtin. Oradan yaparız. Belki bir gün sabah da yaparız. Ya. Evet, sabah uyanabilirsem. <laughs> Sabah biraz geç uyanıyorum. Ya da daha doğrusu spora gidiyorum. Onun için spora gidince şey olmuyor. 14 dakikadır canlı yayındayız. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki yayında <laughs> kendinize iyi bakın. Birisi sürekli hattan düşüp geliyor ama <laughs> hoş geldiniz. Ben canlı yayını kapatmak üzereyim ama söylemek istediğim biraz durabilirim. Durabilirim. Durabilirim ne ya? <laughs> Telaffuz dersimi almam lazım. Konuşmayacaksınız galiba. Tamam. O zaman ne diyordum? Kaldığım yerden devam edeyim. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda yazarsanız daha sonra orada şey yaparız. Yayın yaparız.